Bazen sıradan ürünler tamamen yeni ve daha yaratıcı yollarla kullanılabilir. Hatta günlük hayatımızı kolaylaştırıp ev içi sorunlarımızı çözmemize de yardımcı olurlar. Biz aklınızda bulunsun olarak anlatacağımız 15 taktiği tamamen yararlı ve etkili bulacağınıza inanıyoruz. Hadi başlayalım. Diğer videolarımızdan da haberdar olmak için abone olmayı da unutmayın. Laptopunuz bazı zamanlarda haddinden fazla ısınır. Hatta kış aylarında evinizde ısıtıcı kullanmanıza gerek bile kalmayabilir. Laptopunuzun altına özdeş iki çatal koymak ısınmayı fazlasıyla azaltacaktır. Bir şişeden diğerine sıvı bir madde dökmeniz gerekiyorsa sıvının dışarı dökülmesini istemezsiniz. Bunu önlemenin basit ve bir o kadar da etkili yolu ise sıvıyı dökerken şişenin ağzına bir çubuk veya kalem koymaktır. Soğuk tereyağını ekmeğinizin üzerine sürmek her zaman kolay olmayabilir. Hele ki ekmeğiniz sıcak değilse. Tereyağını önce rendeleyip sonra ekmeğe sürmek sizi bu çileden kurtarabilir. Tavaya kırdığımız yumurta genelde mükemmel şekilde kalmaz ve dağılır. Ancak bir soğan yardımıyla mükemmelliyetçi arkadaşlarımızı bu içler acısı durumdan kurtarabiliriz. Soğanı içinden bir halka çıkacak şekilde kesin. Daha sonra bu halkayı tavaya koyun ve içine yumurtanızı kırın. Yumurtanız biraz soğan kokabilir. Gerçi soğanlı yumurta da hiç fena olmaz. Cihazınızın pile ihtiyacı var ancak elinizdeki piller küçük boy ve işinizi görmüyor. Üzülmeyin, bunun da bir çaresi var. Alüminyum folyoyu bir top şeklinde yuvarlayın ve cihazın boş kalan kısmına yerleştirin. Ancak bunun geçici bir çözüm olduğunu da unutmayın. Telefonunuzun kamerası zamanla tozlanır ve kirlenir. Kameranızı temizlemenin en iyi yolu ise sıradan bir silgi kullanmak. Telefon kameranıza fazla bastırmadan silgi yardımıyla kameranızı temizleyin. Ancak dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Kullanacağınız silgi bu silgi olmasın. Muhtemelen temizlemeyecektir. Ayrıca temizlemeye çalışırken telefonunuzun yırtılma ihtimali de var. Genellikle kadınların kullandığı saç düzleştiriciler erkekler için farklı bir amaca hizmet edebilir. Gömleğimizin yakaları her ne kadar iyi ütülense de olur olmadık zamanlarda katlanabiliyor. Gömleği üstünüzden çıkartıp tekrar ütülemenize hiç gerek yok. Saç düzleştiriciler gömlek yakalarınızı ütülemek için birebir. Karanlıkta kaldığımızda telefonumuzun flaşı imdadımıza yetişebilir. Ancak telefon flaşlarımız tek bir noktayı aydınlatıyor. Işığı yaymanın ve çoğaltmanın yolu ise çok basit. Telefonunuzu bir şişe suyun altına koyun ve güçlü bir lamba elde edin. Telefon şarj cihazlarımızın kabloları zamanla yırtılır ve kullanılamayacak hale gelir. Bu içler acısı durumu da en iyi iPhone kullanıcıları bilir. Kablolarınızın yırtılmasını veya kırılmasını önlemek için tükenmez kalem yayını resimde görüldüğü gibi şarj kablonuza yerleştirin. Artık yırtılan kablolara elveda. Tencerede su kaynatırken patlayan baloncukları önlemek istiyorsanız yapmanız gereken tek şey tencerenin üzerine tahta bir kaşık koymak. Bu sayede tencerenin taşmasını da önleyebilirsiniz.
Kapakları sımsıkı kapalı kavanozların başına bela olmadığı hiç kimse yoktur. Sadece bir koli bandı sizi bu dertten kurtarmaya yeter. Koli bandını kapağın üçte birini kapatacak şekilde yapıştırın ve diğer ucunu kuvvetlice çekin. İşte açılmaz gibi görünen kavanoz kapağı açıldı bile. Sandaletlerinizin kopması size acı verebilir. Eğer yazın sıcağında alev alev yanan sahil kumuna basmak zorunda kalırsanız, çok basit bir taktikle bunu onarabilir ya da önceden önlem alıp kopmasını engelleyebilirsiniz. Tek yapmanız gereken süpermarketlerdeki ekmek poşetlerinin kliplerini sandaletinizin altına takmak. Artık sandalet kopmasına son. Sineklerden herkes nefret eder. Onları uzak tutmak için bir kaba elma sirkesi ve sıvı sabunu karıştırıp dökün. Sirke sinekleri kendine çekecek ve sabun ise onları öldürecektir. Tabletten film izlemek büyük ekranı sayesinde telefonlara göre daha keyifli olur. Ancak tabletinizin sabit durmasını sağlamak telefona göre biraz daha zordur. Bu durum için de işe yarar bir taktiğimiz tabii ki var. Taktiği uygulamak için gereken tek malzeme ise plastik bir bardak. Plastik bardağı yan şekilde masaya koyun ve resimde gösterildiği gibi tabletiniz bardağı yırtacak şekilde bardağın içine sokun. Bardağın içine soktuğunuz kısımda tabletin hoparlörü varsa aynı zamanda tabletinizin sesini arttırdığını da fark edeceksiniz. Şimdi tabletinizin devrilme derdi olmadan filmin tadını çıkarın. Mutfağınızda kağıt havlu askınız yoksa ve sürekli kağıt havlu kullananlardansanız bu taktiğimiz tam size göre. Elbise dolabınızdan bir askı alın ve kağıt havluyu içine yerleştirin. Ancak bükülebilir bir askı olması gerekir. Eğer yoksa askınızı bir bölgeden kırıp kağıt havluyu içine yerleştirebilirsiniz. Yine de bu taktiği uygularken sağlam olan askınızı berbat etmemek için de dikkat edin. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı da unutmayın.